Merhaba çocuklar. Bugün tekerleme söyleyeceğiz. İlk tekerlememizin ismi Bey Baba. Al kardeşim, bal kardeşim, ben yoruldum, sen oyna. Oynamazsan küserim, bey babama söylerim. Bey babam hasta, çorbası tasta, püskülü mavi, inadı kavi. İkinci tekerlememizin ismi Fare. Çıktım erik dalına, baktım tren yoluna, iki tren geliyor, birisine bindim, ablama gittim. Ablam pilav pişirmiş, içine fare düşürmüş. Fareyi ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Fareyi ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Üçüncü tekerlememizin ismi Altı. Bunu ilkokula giden bütün arkadaşlarımız biliyordur ve anne babaları da muhakkak biliyordur. 6 kere 6, 36. Dedemin sakalı yolda kaldı. Çöpçü geldi, süpürdü, dedem sakalsız kaldı. Dördüncü tekerlememizin ismi Ördek. Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden, aldım baktım, kimi çıkardım.
Ve son olarak 5. tekerlememizin ismi Top.